Hayırlı günler arkadaşlar. Sabah sabah ne yaptık? Sarma sardık. İç hazırladık biraz. Yaprağımız dolaptaydı zaten. Çıkarmıştık akşamda. Buzu çözülmüş. Zeytinyağlı. Sarmamızı sardık. Hemen hemen üç kiloluk tencereli bir tencere vardır. Kalan biraz içimiz vardı. Bunda da kapya biberler vardı evde. Onları doldurduk. iki üç tane. üç, dört, beş tane. Sabahtan beri yaptığımız iş bu. Hadi bize kolay gelsin. Yapılacak işler var daha. Arkadaşlar sarmayı sardık. Akşam yemeği yapıyoruz. Yaptık yani, bitti yemeklerimizi yapması. Nohut yaptık şöyle. Nohutu seviyoruz. Çocuklar da seviyorlar. Çorba yaptık. Çorbamız sütlü. Pirinçten biraz ince bulguru, köfteli ince bulguru koyuyoruz. Yıkıyoruz güzelce. Su koyuyoruz bayağı tencerenin yarısına kadar. Azıcık da tuz atıyoruz. Onu pişiriyoruz. İyice lapalaşasıya kadar pişiriyoruz. Sonra da e, süt içine süt katıyoruz. Bunun içine bir buçuk kilo süt var. Şöyle sonra kendi halinde kısık ateşte kaynatıyoruz. Yani e, çorba kıvamına gelesiye kadar. Yarım saat, yirmi dakika, ne bileyim bir saat. Şöyle. Bu da çorbamız. Burada da iki üç tane biber doldurmuştuk. Onları pişirdik. E, yapraklar sipariş bir buçuk kilo sardık. Şu şekilde. Bunları da pişirdik böyle. Burada da kabak yemeğimiz var. Kabak yemeğimiz nasıl yemek? Hmm, patlıcan, kapya biber, yeşil biber, sarımsak, kabak. O şekilde şöyle uzun uzun bunları doğradık. Bir kabın içinde sarımsakları da bir böldük böyle büyük dişlerini, karıştırdık güzelce. E, tuz attık, yağladık. Yağlı tepsiye, yağlı kağıt koyduk tepsiye. Döktük, fırına sürdük. Bunun içine soğan falan da doğranabilir, baharat atılabilir. Ama çocuklar acı yemiyor diye baharat atamadım. Bunu da bu şekilde pişirdik, fırında pişirdik bunu. Biraz sulanıyor baştan, sonra suyunu çekiyor. Kızartma gibi oluyor. Ee, güzelce de pişti, çabucak da pişti yani fırında. Bunun üstüne e, isteğe göre sarımsaklı yoğurt yapıp üstüne de tatlı kıl biberi kızdırıp servis yapabilirsiniz. Kızartması da güzel oluyor ama kızartma çok sağlıklı değil diye bu sefer böyle yaptık. Kızartıyoruz, onu da yapıyoruz arada ama bu sefer böyle yaptık. Bugünkü akşam menümüz, yemeğimiz bu arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Yemek yapacakları da kolay gelsin.
Akşam akşam sütlaç.